Google Maps ile sürekli dolar üzerinden para kazanacağız. Hiçbir yere para yatırmayacaksınız. Tek yapmanız gereken Google Maps ile güzel manzaraların olduğu yerleri keşfetmek ve bu manzara fotoğraflarının görüntülerini kayıt etmek. Çektiğimiz fotoğrafı uygulamamıza yüklüyoruz ve paramızı kazanmaya başlıyoruz. Çektiğimiz her bir manzara fotoğrafını en az 5 dolardan satacağız. En az 10 tane fotoğraf çekiyoruz. Ve her biri 5 dolardan 50 dolara para kazanıyoruz. Nasıl kazanıyoruz? Nerede satıyoruz? Özel taktikleri de göstereceğim. Fotoğraf satarak da para kazanılır mı demeyin. Aslında burada manzara fotoğrafçısı oluyor. Manzara fotoğrafçıları her gün deniz kıyılarında, dağlarda loş ortam yakalayarak fotoğraf çekmeye çalışır. Günlerce uğraştıktan sonra çekebildikleri bu fotoğrafları elbette yüksek fiyatlara satabiliyorlar. Yoksa yıllarca neden fotoğrafçılık yapsınlar ki? Oturduğumuz yerden manzara fotoğrafı yakalayarak fotoğrafçıların maaşları kadar para kazanacağız. Çok özel harika taktikler var. İleri sağarsan kesinlikle kaçırırsın. Bütün işlemleri de telefondan yapacağız. Sen istersen bilgisayarından da yapabilirsin. Şimdi adım adım izleyin eğer para kazanmak istiyorsanız. Google haritaları açtıktan sonra yabancı ülkelerden birine dalıp direkt aşağıda mesela sahil kısmına iniyoruz arkadaşlar. Rastgele sahil seçebilirsiniz. Sahile indikten sonra Google aracı sahil kenarlarında gezdiği için istemeden harika manzara görüntüleri almış oluyor. Biz de bundan fotoğraf alıyoruz. Burada herhangi bir yola basılı tutup o yola iniyoruz arkadaşlar. Ve sol alt köşedeki ortama girme butonuna basıyoruz. Ve ortama girdikten sonra burada manzara fotoğrafı var mı diye bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bulunduğumuz alanda manzara fotoğrafı şu an yok. Mesela ben güzel bir sahil buldum arkadaşlar haritada. Sahile geliyorsunuz. Geldikten sonra şöyle manzara var mı diye baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada harika bir manzara var. Telefonu yan çevirip manzaranın fotoğrafını çekiyorsunuz. Bakın çok daha güzel bir manzara buldum. Bunun da fotoğrafını çekiyorsunuz ve fotoğraf düzenleme aşamasına gelmeniz gerekiyor. Burası çok önemli. Fotoğrafın kenarlarındaki istemediğimiz bölümleri siliyoruz arkadaşlar. Fotoğrafı kırpıyoruz. Sağdan, soldan ve aşağıdan fotoğrafı kırptığımız zaman gördüğünüz gibi temiz bir fotoğraf elde etmiş olduk. Fakat fotoğrafın boyutu düşmüş olduğu için fotoğraf boyutlandırma uygulamalarından bir tanesini kullanıyoruz ve fotoğrafın boyutunu biraz büyütüyoruz. Çünkü bu fotoğrafı para kazanmak için satacağız biz ve satmak için yükleyeceğimiz web site bizden büyük fotoğraflar istiyor. O web siteyi de göstereyim. Daha doğrusu biz o web sitenin uygulamasını kullanacağız. Uygulamamızı açtıktan sonra fotoğrafı seçiyoruz. Fotoğrafı seçtik ve aşağıdan yeniden boyutlandır butonuna bastım. Buradan çözünürlüğü seçiyorum arkadaşlar. Ve yeniden boyutlandırma işlemi başarılı. Farklı uygulamalarla kullanabilirsiniz. Sonra bize para kazandıracak olan uygulamamıza geliyoruz. Burası çok önemli. Uygulamamızın adı FOEP. Uygulamamız Gördüğünüz gibi sell your photos, yani fotoğraflarınızı satabilirsiniz anlamında. Çektiğiniz fotoğrafları satmaya yarayan bir uygulama. Uygulamayı telefonunuza yükledikten sonra dolar üzerinden para kazanmamızı sağlıyor. Aşağıdaki artı butonuna basarak çektiğimiz manzara fotoğrafını seçiyoruz ve hesabımıza yüklüyoruz. Ve seçtiğimiz fotoğraflardan istediğinizi yüklüyorsunuz. Buradan kategorisini seçiyoruz. Seçtikten sonra sağ köşedeki Publish butonuna basarak yükleyeceğiz. Açıklama yazıyoruz arkadaşlar. Açıklamamızı yazdık. Publish diyerek yayınla. Fotoğrafta insanlar var mı diye soruyor bize. Hayır diyoruz. İnsan varsa çünkü farklı işlem yapmamız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi fotoğrafımız yayınlandı. Fotoğrafa tıkladığımızda bütün detayları görebiliyoruz. Bu fotoğraf şu anda aşağıdaki Explore butonuna bastığımız zaman ana sayfada yayınlanıyor arkadaşlar. Burada insanlar beğenip satın aldı. Dolar üzerinden para kazanıyoruz. Bu şekilde bildirim geliyor. Peki kazandığımız parayı nasıl çek? Kazandığımız parayı Papara'ya aktarabiliriz. Eğer sistem PayPal üzerinden ödeme yapıyorsa PayPal parasını nasıl çekebiliriz? En önemli kısma geldik şu anda. Dikkatlice izlemeye devam. Sistem PayPal üzerinden ödeme yapıyor arkadaşlar. Bunu nasıl çekim yapabileceğinizi de göstereceğim. Tüm uygulamalarda kullanabilirsiniz. Sol taraftaki Settings butonuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Cash Out Settings var, yani para kazanma. Burada PayPal mail adresimizi girmemiz. Tam burada uygulamayı bekletiyoruz arkadaşlar. Tarayıcımıza reon.net adresine gidiyoruz ve bozdurma exchange işlemleri kategorisini bu kategoriden PayPal'ımızı çekebiliyoruz arkadaşlar. Bu PayPal'dan kazandığınız parayı size göndermek üzere bekleyen insan. Fotoğraf satma uygulamamızdan paramızı kazandık. Bu gelip burada PayPal bozumu yapmak isteyen kişiyle anlaşıyorsunuz. Kişinin maili buraya yazıyorsunuz ve o kişiye paranız gidiyor. 500 dolar kazandınız diyelim. 500 dolar o kişiye gidiyor de 20 dolar 30 dolar gibi cüzi bir rakamı komisyon olarak 470 doları da size gönderiyor. Tabi sizin istediğiniz hesabı, isterseniz Papara'ya, İninal'a, dilediğiniz hesaba çekim yapabiliyorsunuz. Anlaştığınız. Bu arada sadece FOAP üzerinden değil, çekmiş olduğunuz fotoğrafları farklı platformlardan da satabilirsiniz. Gene çekmiş olduğunuz fotoğraflardan çok daha hızlı bir şekilde para kazanmak istiyorsanız shutterstock.com adresine gidiyorsunuz. Ekranda da gördüğünüz gibi. Çalışmanızı paylaşın ve para kazanmaya başlayın yazıyor. Hemen başla butonuna basarak para kazanmak için fotoğrafları yüklemeye başlayacağız. 2 dakika süren kayıt işlemini tamamlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan yükle butonuna basarak para kazanmak üzere fotoğrafınızı seçip yüklüyorsunuz. İleri butonuna basıp fotoğrafımızı incelemeye gönderiyoruz. Kısa bir incelemeden sonra arkadaşlar fotoğrafımız onay alıyor.
Ve yayınlanmaya başlıyor. Peki buranın esprisi ne? Buradan nasıl para? Shutterstock'ta insanlar para kazanmak için fotoğraf yüklüyor arkadaşlar ve fotoğrafa ihtiyacı olan kişiler de konusunu buraya yazıyor. Örneğin kumsal yazıyor buraya. Kumsalla ilgili fotoğrafları buradan indiriyor. Eğer bu fotoğrafı siz çekmişseniz karşı taraf satın aldığında sizin hesabınıza para geliyor arkadaşlar. Gelen paranız da ödenmemiş kazanç kısmında sağ üst köşede gözüküyor. Ve aylık indirmeler kısmında da burada aldığınız indirmeler gözüküyor. O yüzden ne kadar çok fotoğraf yüklerseniz o kadar çok para kazanıyorsunuz. İşin daha da güzel kısmı bu siteyi yabancılar kullandığı için kazancınız dolar üzerinden oluyor. Yine bunun dışında videolarda yükleyerek yüksek rakamlarda para kazanabilirsiniz. Videolardan çok daha fazla para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü videolar bildiğiniz gibi daha fazla emek istiyor. İlerleyen dönemlerde yapacağınız işi ben size söyleyeyim. Bir tane drone satın alıyorsunuz ve çeşitli yerlerde havada uçurarak videolar çekiyorsunuz. Çektiğiniz videoları da buraya yüklüyorsunuz. Bu videolar telifi size ait olduğu için bu teliflerden para kazanmaya başlıyorsunuz ve oldukça iyi bir şekilde kazanıyorsunuz. Yine burada da bahsettiği gibi fotoğraflarınızı veya videolarınızı dünyanın dört bir yanından insanlar indiriyor ve satın almış oluyor. Siz de para kazanmış oluyorsunuz. Sadece Shutterstock değil, çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videoları daha farklı sitelere yükleyerek de yüksek oranlarda para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan buradaki portföyünüzü genişletmek, yükle butonuna basıp daha fazla fotoğraf ve daha fazla video yüklemek. Ama şunu söyleyeyim, video yüklemek biraz daha zahmetli oluyor. Daha fazla telif sıkıntısına girebiliyor. Daha dikkatli bir şekilde inceleniyor arkadaşlar. Video size ait olduğu halde bazı durumlarda size ait değilmiş gibi tepki gösterebiliyorlar. Tekrardan yüklemeniz gerekebiliyor ama sonunda kabul ediyorlar. O yüzden çektiğiniz video ve fotoğraflara shop gibi şeyler yapmamanız lazım. Efekt yüklememeniz, eklememeniz lazım. Yine bigstockphoto.com üzerinden çekmiş olduğunuz fotoğrafları rahatlıkla satabiliyorsunuz. Çektiğiniz fotoğrafları aynı şekilde buraya da yüklemenizi tavsiye ederim.